Gençler, bu bizlerden size ufak bir hediye. Bu senin, bu da senin.
Ay bayıldım. Teşekkür edin. Öpün öğretmeninizi. Yanağından öp Deniz, Deniz.
Hadi gelin sevgi sarılması yapalım.
Deniz öğretmeni yanağından öp ama Deniz o. Öğretmeninizi öper misiniz?
Şu an hediyeler daha toplu geldi.
Deniz, Doğa.
Hadi gelin sevgi sarılması.
Ama öğret öğretmeninizi öpmeniz lazım.
Bu boyama.
Doğacığım.
Evet, o boyama.
Ama sarıl bir de sarıl bir de sarıl bir de sarıl.
Hop. Oy.
Astel boya.
Evet, pastel boya.
Ay ay neler varmış.
Başka?
Açın bakalım açın bakalım neler varmış içinde.
Kullandıkça bizleri hatırlayın.
Ay sizi hiç unutmayacağız. O kadar memnun kaldık ki.
Ben de sizi unutmayacağım.
Pijama.
Çok keyifli bir vakit geçirdik içeride.
Asıldı.
Ben yardımcı olayım.
Pantolon, şapka.
Evet, şapka takmak ister misin? Ben hangi beden olur bilemedim. İki beden tişört koydum.
Kıyafet.
Tamam. Ay ay teşekkür edin teşekkür edin. Do- Deniz teşekkür et öğretmen ablanıza. Doğa ay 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 bayıldım bayıldım bayıldım. Bayıldım ama teşekkür etmediniz. Doğa Deniz etti sen etmedin Doğacığım.
Etti.
Ben ettim şimdi.
Ay ay bayıldım bayıldım bayıldım.
Ben bu tişörtü
Ne yapayım?